Bölüm otuz dokuz Paranın Özellikleri, Para Çeşitleri ve Emisyon Rejimleri. Paranın tanımı ve fonksiyonları. Para mal ya da hizmet karşılığı bir ödeme aracı olarak kullanılan herhangi bir nesnedir. Günümüzde, para daha çok, kağıt para, madeni para ve banka mevduatlarından oluşur. Paranın ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için paranın fonksiyonlarını incelemek gerekir. Paranın tanımı ve fonksiyonları. Paranın üç önemli fonksiyonu vardır. Değişim mübadele aracı, değer ölçüsü olma, değer muhafazası. Birinci paranın değişim aracı fonksiyonu. Para mal ve hizmet alışverişinde bir değişim aracı olarak kullanılır. Paranın olmadığı zamanlarda insanlar ihtiyaçları için mal takası yapıyorlardı. Yani malı malla değiştiriyorlardı. Bir değişim aracı olarak paranın taşınabilirlik, bölünebilirlik ve genel kabul görme özelliklerine sahip olması gerekir. Bu özellikleri ile para mübadeleyi ve ticareti hızlandırır. İkinci paranın değer ölçüsü olma fonksiyonu. Mal ve hizmetlerin değeri fiyatları ile ölçülür. Fiyat, para cinsinden belirlenir. Böylece, para mal ve hizmetlerin değerlerini ve aynı zamanda birbirlerinin göreli değerlerini belirler. Örnek, bir çift ayakkabı yetmiş Y T L ise, öte yandan bir gömlek otuz beş Y T L ise, bir çift ayakkabı iki adet gömlek eder yetmiş bölü otuz beş eşittir işareti iki gömlek. Veya bir gömlek eşittir işareti buçuk ayakkabı. Yani her malın bir diğerinin değeri cinsinden karşılığı vardır. Bu da para sayesinde olur. beş. Üçüncü paranın değer muhafazası fonksiyonu. İnsanlar gelirlerinin bir kısmını harcamayıp tasarruf ederler. Tasarrufları ile şimdi satın alabilecekleri mal ve hizmetleri ileri bir tarihte satın alabilirler. Örneğin, elimizde para olduğu müddetçe bugün harcamayıp sakladığımızda, ileride tekrar kullanmak istediğimizde kullanılabilir. Çünkü paranın değeri olduğu sürece istenildiği zaman harcanıp mal veya hizmet alınabilir. Ancak bu sürede fiyatlarda artış olabilir. Bu nedenle paranın alım gücünü korumak amacıyla faiz alacağı bir şekilde değerlendirilmesi gereklidir. altı. Üçüncü paranın değer muhafazası fonksiyonu, devam. Eğer faiz oranı fiyat artışı oranı ile aynıysa en azından paranın alım değeri korunmuş olur. Örnek, mevduat sahibi, parasını harcamayıp bankaya yatırıp bir ay sonra yüzde on faiz alırsa ve fiyatlarda bu arada yüzde on arttıysa paranın değeri muhafaza edilmiş demektir. Ancak, fiyatlar yüzde on bir arttıysa para değer kaybetmiş, yüzde dokuz arttıysa para değer kazanmış demektir. yedi. Paranın üç fonksiyonu dışındaki politika aracı rolü.
Paranın üç temel fonksiyonu dışında bir ekonomi politika aracı olarak da kullanılmaktadır. Bu politikayı da merkez bankaları, M B, uygular. Ekonomide durgunluk varsa, talep düşük, işsizlik yüksek ve işletmeler kapanıyor, mal stokları birikiyorsa, o zaman genişletici para politikası uygulanır. Piyasada para miktarı artarsa, paranın fiyatı, yani faizler düşer, bu durumda yatırımlar ve tüketim artar. Piyasa canlanır. sekiz. Paranın çeşitleri: mal para, temsili paralar, kaydi para, altın ve gümüş sertifikaları, banknot, kağıt para, madeni ufaklık para, C kaydi para, D para benzerleri, para yerine geçenler ve para ikamesi. Paranın çeşitleri: mal para. Tarihi süreç içinde, mübadelelerde aracı olarak kullanılan ilk para, mal para niteliğindedir. yirminci yüzyılın başına kadar süren bu dönemde önceleri çeşitli mallar, kurutulmuş balık, tuz, çeşitli hayvanlar vesaire para olarak kullanılırken, daha sonra kıymetli madenler, altın, gümüş, platin vesaire para olarak kullanılmaya başladı. Paranın çeşitleri ve temsili paralar. Başlangıçta yüzde yüz altına çevrilebilir nitelikte olan temsili paralar, zaman yerinin kağıt paraya bırakmıştır. Kendiliğinden bir değere sahip olmayan ya da kendi değeri, üzerinde yazılı olan değerin çok altında olan temsili paraların başlıcaları: altın ve gümüş sertifikaları, banknot, kağıt para, madeni ufaklık para. Paranın çeşitleri: C kaydi para. Çekle kullanılan vadesiz mevduat hesabı para fonksiyonu gördüğünden, bu paraya banka parası ya da kaydi para ve hatta mevduat parası denilmektedir. Kaydi para yatırılmasında, para fonksiyonunu gören çek değil, vadesiz mevduat hesabının bizzat kendisidir. Paranın çeşitleri, de para benzerleri, para yerine geçenler ve para ikamesi. Günümüzde para denilince, kağıt para, madeni para ve her an çek ya da para kartı aracılığıyla kullanılabilen vadesiz tasarruf mevduatı akla gelir. Para benzerleri, vadeli banka mevduatları, devlet tahvilleri, hazine bonoları, bankaların yatırım fonları vesaire. Para yerine geçenler, plastik paralar, kredi kartları. Para ikamesi, başta gelişmekte olan ülkeler olmak üzere, birçok ülkede döviz sağladığı avantajlar nedeniyle, güçlü bir para ikamesi, dolarizasyon, oluşturmaya başlamıştır. Emisyon rejimleri, para sistemleri.
Paranın icadından itibaren, kamu otoriteleri yaptıkları çeşitli düzenlemelerle, paranın piyasaya sürülmesi, emisyon işlemini kurallara bağlamıştır. Bir devlet tarafından piyasaya sürülen paranın bir biriminin, dolar, euro, T L vesaire değerinin saptanmasında neyin ölçüt alındığı ya da birim paranın neyi ifade ettiği yasalarla belirlenmiştir. Paranın bir biriminin neye bağlı olduğunu belirten düzenlemeye para sistemi ya da aynı anlama gelmek üzere emisyon rejimi denilmektedir. Emisyon rejimleri, para sistemleri. Maden para sistemi, paranın birim değerinin madenlere bağlı olarak tespit edilmesine maden para sistemi denilmektedir. Eğer paranın birim tek maden ölçüt olarak alınıp saptanıyorsa, bu sisteme tek maden, monometalizm sistemi. Eğer paranın birim değerinin saptanmasında altın ve gümüş birlikte ölçüt olarak alınırsa, buna çift maden sistemi, bimetalizm denilmektedir. Emisyon rejimleri, para sistemleri. Tek maden sistemi, altın para sistemi, altın para standardı. Bu sistemde para birimi, belirli bir miktar altın olarak tanımlanmaktadır. Altın sisteminin ilk ve yaygın uygulaması, piyasaya para olarak bizzat altın sikkelerin sürülmesi şeklinde olmuştur. Daha sonra bu standardın yerini sırasıyla altın külçe standardı ve altın döviz standardı almıştı. Emisyon rejimleri, para sistemleri. B. Çift maden sistemi, bimetalizm. Paraşüt teorisi. Gresham Kanunu. Topal ölçek, aksak mikyas.